Selamlar. Bugün sizlerle e, Angela Yu'nun Python Bootcamp'ine başladım. Bunu buradaki sürecimi anlatmak istiyorum. Birinci günü tamamladım. Neler yaşadım, neden bu sürece başladım? Siz bu eğitimi almalı mısınız? Bunlardan bahsedeceğim. Bunu aslında yüz günün sonunda söylemem daha mantıklı olur. Birinci günden gidin alın demek istemem. Ya da e, belki de bir e, siz araştırıyorsunuzdur. Bir Python kursu arıyorum. Nereden bulabilirim? Bu Python kursunu anlatacağım. Aldığım verimden bahsedeceğim. Siz de e, sizin de aklınıza bir fikir oluşması için bunu yapıyorum. Aynı zamanda kendi motivasyonumu da arttırmak istiyorum. Çünkü e, biraz e, bu tarz yüz günlük seriler tamamen motivasyona dayanan seriler. Ben hem yüz gün boyunca onu yapıp hem de buraya içerik üreterek aslında ikisini böyle dengelemek istiyorum. Yani orada yaptığımı buraya anlatırsam motivasyonum daha da artacağını ve iki sevdiğim şeyi bir araya getireceğime inanıyorum. Şimdi neden bu, bu kursa başladım? Ben e, henüz yeni mezunum ve altı aydır işim var. Yani e, kariyerimin oldukça başındayım ve şu an yönetim danışmanlığı alanında çalışıyorum. Bilgisayar mühendisiyim ve aklımda şu var, yani ilerleyen bir beş yıl sonunda e, yapay zeka ve veri bilimi danışmanı olmak istiyorum. Bundan kaynaklı da hem danışmanlık kültürünü öğrenmem gerekiyor hem de yapay zeka ve veri bilimi alanında hem e, bilgilerimi taze tutmak, öğrenmem gerekiyor. Yani teknik anlamda bilmem gerekiyor, güncel kalmam gerekiyor. E, bir dijital dönüşüm yapılacaksa destek olabilecek bir altyapıya sahip olmam gerekiyor. Bunların farkındayım. Ama henüz altı aydır çalıştığım için yönetim danışmanlığı kültürüne de adapte olmam gerekiyordu. Bu zamana kadar daha öncesinde Python'a ilgileniyordum ama e, ne danışmanlık bakış açısıyla ilgileniyordum, e, ne de işte bunu bir şey olarak düşünüyordum. Yani sadece veri bilimi, yapay zeka alanında çalışan biri olarak düşünüyordum. Şimdi daha farklı bir perspektifim var. Bundan altı, yani altı ay boyunca birazcık Python'dan, veri biliminden uzak kaldım kısacası. Şimdi bu uzak kalmışlığımın üzerindeki o tozu toprağa atmak için de dedim ki bir eğitime başlamam gerekiyor. Artık işte iş yerime adapte oldum, şirketin kültürüne adapte oldum. Yeni bir alışkanlık kazanabileceğimi düşündüğüm bir zamandayım ve bu zamanda da e, kariyerimin bir sonraki adımını planlamam gerektiğine inandım. Yani yapay zeka ve veri bilimi alanında ne yapa- yapabilirim? Nasıl oradaki teknik anlamdaki e, hissettiğim yetersizlik duygusunun üstesinden gelebilirim gibi araştırmalar yaptığımda e, eğitimlerime başlamam gerektiğini fark ettim. Ama çok da fazla zamanım yoktu. Çünkü hem kendime zaman ayırmam gerekiyor, hem başka soft skill eğitimlerim var, hem de aileme zaman ayırmam gerekiyor. Farklı alanda kendimi geliştirmem gerekiyor, kişiselgelişim alanında. O kadar çok şey üst üste geliyordu ki Buna yine vakit ayıramıyordum. O yüzden dedim ki hem kısa olsun hem düzenli olsun, sürdürülebilir bir alışkanlığım olsun. Bunu nasıl sağlayabilirim diye. Daha öncesinden zaten yaptığım ve aklımda olan ve birçok arkadaşımdan ve çevremden Angela Yu'nun yüz günlük Python eğitimi hep herkesten duyuyordum. Pandemi zamanında oldukça patlamıştı. Yakın zamanda Atıl Samancıoğlu da benzeri bir konseptle bir eğitim yapmıştı ama ben şöyle düşündüm. Zaten elimde olan bir eğitim var. Bunu değerlendireyim. Ee, bunu e, nasıl yapabilirim? Hani yeni bir şeye başlamaktansa eski olanı kullanarak yapmalıyım. Aklımda şöyle bir soru işareti belirdi. Peki güncel miydi bu eğitim? Yani iki bin yirmi üç yılında almıştım. Bundan iki yıl önceki Python'la versiyonlarıyla şu anki versiyonlar bambaşka, her gün gelişiyor gibi kafamda soru işaretleri yine vardı. Bundan kaynaklı da, e, endişelerim vardı ama bugün ilk günü yaptığımda fark ettim ki Angela Yu çok güncel kalan bir eğitmen. Yani ne demek istiyorum? Udemy arayüzünü değiştirmiş. Artık Udemy üzerinden, e, kodlama alıştırmaları yapabiliyorsunuz. Ben daha önce, e, bunu işte başka platformlarda görüyordum ama Udemy kendine getirmesi çok güzel olmuş ve Angela Yu hemen kendine entegre etmiş. Yani örneğin daha önce kullandığımda başka sitelere gönderiyordu bu eğitimde alıştırmalar için, örnekler için. Şu an sadece Udemy'ye giriyorum. Oradaki platformu kullanabiliyor olmak sadece odak süremi ve dikkat dağınıklığımı azalttığını fark ettim. İkincisi ise neden güncel kaldığını düşünüyorum. Ee, yakın bir zamanda PyCharm, belki yakın da değildir. Ben uzun, yani PyCharm kullanmıyorum genelde. Jupyter Notebook falan kullanıyorum. Başka I D E'ler kullanıyorum. PyCharm Learn kısmını getirmiş. Yani eklentilerle sizin öğrenme, e, noktanızı geliştiriyor. Yani sadece eklentilerle demeyeyim de başka, yani öğrenme eklentileri ile kullanabiliyorsunuz. Angela Yu bunu da entegre etmiş. Yani, e, öğrenme sürecinizi onun içine koyabiliyorsunuz. Yaptığınız testleri Angela Yu ile birlikte yapıyorsunuz. Bu ciddi anlamda benim, e, odaklanmamı arttırdı. Sadece PyCharm'a giriyorum ve eğitime giriyorum. İlk gün oldukça basit olmasına rağmen bir odaklanma sorununuz olduğunda diğer günler zaten gelmiyor. Bu yüzden bu odaklanmanın üstünde duruyorum. Bununla birlikte eğitime başladığınızda oldukça sistemli bir eğitim sizi karşılayacak. Ne demek istiyorum? Eğitime girdim. İlk iki eğitimde bu eğitimi nasıl kullanmanın gerektiğini, nasıl tasarlanmış bu eğitim, kimler için tasarlanmış bunları görüyorsunuz. Size ek kaynaklarla bu eğitimden en iyi, en faydalı verimi nasıl alabilirsiniz, sistemini anlatıyor. Bu çok güzel. Ek kaynaklar da dediğim hani, e, küçük bir on on iki sayfalık kitaplar, cheat sheetler, Python'la ilgili genel bilgilerin olduğu ve sizin alışkanlığınızı sağlayacak genel bilgilerin olduğu, e, el kitap, e-kitaplar gibi düşünebilirsiniz. Mesela hani, e, Barış Hoca'nın her yıl çektiği Zinciri Kırma serisinin şablonları var ya, onun benzeri şablonları P D F olarak eklemiş. Diyor ki her gün buna tik at.
Ya da diyor ki odaklanma problemim mi var? Pomodoro tekniği kullan ve bunu benimle birlikte çalışarak, yani Study With Me videolarıyla, e, Pomodoro'yu birleştirerek yapmış ve sizi bir sistemin içerisine koyuyor ve bunu online şekilde yapıyor. Ben bunu çok sevdim çünkü genelde bir yere gitmek eğitim için bana çok masraflı ve zaman kaybı gibi geliyor. İşte yol çekeceksin, başka bir yer, başka yer ve ben şu an çalışıyorum ki bu imkansız denebilecek bir noktada. Çünkü sekiz beş çalışıyorsunuz, akşam da bir yere çıkmak tüm gününüzü götürüyor. Bundan kaynaklı online'da böyle bir sisteme oturtturan birini gördüğüm için çok mutlu oldum açıkçası. Ve en sevdiğim noktalardan biri de e, bu aslında psikolojide ya da kendini geliştirme serilerinde oldukça karşılaştığım bir sözleşme. Yani kendine sözleşme yap diyor. E, size onun şablonunu da göndermiş. Şey diyor işte sen Hatice Özbolat, e, bu eğitimi e, her gün bir saat vakit ayıracağına, e, kend, e, ve bunu tamamlayacağına bir- birçok şey ekleyerek e, inanıyorum diyor. İmzalayıp atıyorsunuz. Ben de ekstra asıl hedefim ne, e, bu eğitimden beklentilerim ne, bunları da ekleyip imzaladım ve bu da benim motivasyonumu arttırdı. Artık hani onu gözüm önüne getiriyorum, işte ben bunu imzaladım, kendi kendime bir sözleşme yaptım e, kısmı geliyor. Bu da hem başlangıç seviyesinde olanlar için hem e, daha ileri seviyede benim gibi e, işte tekrar etmek isteyenler için bu üç kategoriye de hitap eden bir eğitim olduğunu gösteriyor. Ve e, ben şunu da ekleri, ekleyebilirim. Bu eğitim ilk bölümü hani sıfırdan biri için mükemmel bir eğitim olarak tasarlanmış. Birinci gün için söylüyorum bunu. Hani orta seviye veya ileri seviye için sıkıcı diyebileceğimiz noktalar var ama ben hani tekrar etmek istediğim için benim faydama oldu. Hani en sıfırdan başlıyormuşum gibi düşündüm. Ama aynı zamanda sıfır değildim. Bunu da şu şekilde yaptım dengesini koruyabilmem için. Ee, sadece eğitime odaklanmadım. Eğitim içerisine verilen küçük keywordler var. Atıyorum e, syntax error diyor. Syntax error'ın açıklaması söz dizimi hatası. Python'da siz bunu yaptınız ya da herhangi bir programlama dilinde bu hatayı yaptığınızda e, compiler çalışmaz. Yani kodunuz çalışmaz. Bunu e, bu en büyük hata, yani bu çok böyle gözden kaçan küçük hatalar diyebileceğimiz, işte tırnağı kapatmazsın, parantezi unutursun, noktalı virgülü unuttuğumuz kısımlar aslında syntax error'e giriyor. Şimdi siz bu keyword'ü gördüğünüzde aa bu tamam bu anlama geliyormuş deyip e, geçerseniz pek aklınıza bir şey kalmıyor. En azından benim daha önce kalmadı. Buradan biliyorum. O yüzden bu sefer eğitimde bunu duydum. Hemen gittim bir Google'ladım. Yapay zekaya sordum. E, bu nedir? Nasıl karşıma çıkar?
Başka seferlerde karşıma çıkarsa nasıl çözebilirim? Bununla ilgili bir not tuttum. E, ve hani aklımda şu an kaldı ve size de aktarabiliyorum. Sonrasında e, atıyorum P E P sekiz dediğimiz bir şey var. P E P sekiz e, aslında bir imla kılavuzu. Yani Türkçe imla yazımı gibi programla, programlama dilinde de imla kısmı var. Yani neyi nasıl yazarsan hem herkes anlayabilecek hem okunabilirliği artacak bir yazı, yani bir programlama dili olur diye böyle bir iki bin bir yılında yapılan bir çalışma var. Bu çalışma hala tabiiz ve her zaman bu gelişiyor açık bir şekilde. Bu nedir ne değildir bunlara baktım. Çünkü PyCharm'ı kullanırken size önerilerde bulunuyor. Bu P E P sekize göre şu şudur demektir diye. Şimdi siz bunu merak edebilirsiniz veya etmeyebilirsiniz. Saçma bulabilirsiniz. Ben bunu şu mantalitede yaklaşarak bu tarz şeyleri araştırıyorum. Ben yakın, yani hem hedefim doğrultusunda yüksek lisans da yapmak istiyorum. Yüksek lisans yapacaksam da makale yazmam, kod yazmam ve bunları hem okunabilirliği olarak hem de anlamlı bir şekilde yapmam gerektiği için de bu tarz küçük küçük şeylere dikkat ederek hem o yönlerimi de geliştirerek ilerleyen zamanlarda eğer bir, e, güzel bir kod yazmam gerekiyorsa, okunabilir kod yazmam gerekiyorsa, temiz kod yazmam gerekiyorsa nelere dikkat etmem gerektiğini henüz ilk derste bir tohumunu atmışım gibi düşünüyorum. Bu yüzden, e, ben daha önce başlamış olmama rağmen bir nokta ikiye falan almama rağmen hızını değiştirmeme rağmen bir buçuk saat sürdü benim de. Eğitime nasıl yaklaşacağımız önemli gibi geliyor bana. E, en azından ben bu eğitimde bunu fark ettim. Bu eğitime nasıl yaklaşırsam, nasıl ben bu eğitimden fayda alabilirim diye düşünürseniz her eğitimden fayda alınabiliyor aslında. Şimdi birinci günüm benim için güzel bir gündü. Öğrendiğim, e, şeylerden dediğim gibi sa-, e, syntax error, e, P E P sekiz nedir? Bir de, e, diğer işte eğitimin birinci günün konusu işte printle yaz-, yazdırma, print fonksiyonunu kullanarak yazdırma, input'la sizden yani kullanıcıdan bir şey alınması, e, debugging ne demek ve, e, şeyleri gösteriyor. String manipulation dediğimiz, e, te-, metinler üzerinde neler yapabiliriz? İşte slash n'le bir alt satıra geçeriz, artı kullanarak şunu yaparız gibi gibi temel şeyleri gösteriyor. Diyorum ya, oldukça temel bir gün, gün başladı. Biraz da hafif geçen bir gündü ama, e, ben onu biraz, e, çeşitlendirdim, renklendirdim. O yüzden benim için güzel bir gündü. Yarın da inşallah güzel olur. Bugün birinci gündü. E, yarın ikinci gün olacak ve, e, yarın da sizlere neler öğrendim, neler hissettim anlatmak istiyorum. Normalde bugün günlerden salı, bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama bugün günlerden salı, normalde pazartesi başlamayı düşünüyordum ama size bir aklınızda bulunsun. Ne kullanıyorsanız kullanın, ilk yapacağınız şey, hangi I D E'yi, hangi ortamı kullanıyorsanız kullanın. İlk yapacağınız şey güncellemeleri yapın, yoksa benim gibi yarım gününüz gidebilir. Tüm akşam E, PyCharm'ı güncelliyorum, güncelliyorum, olmuyor, olmuyor. Klasik yöntem, silip geri yükledim ve oldu. Bazen PyCharm böyle saçmalayabiliyor arkadaşlar, aklınızda olsun. Ee, sorunun bence bizde olduğunu ya da kullanıcılarda olduğunu düşünmüyorum. Biraz PyCharm'da olduğunu düşünüyorum ama bu eğitim için PyCharm yönünde de güzel bir bakış açısı sağladım. Yani PyCharm'a biraz ön yargılıydım. Hep hata veriyordu bende. Ee, yine hata verdi ama eklentiyi sonunda kurdum mu? Kurdum. Pes etmedim. Birinci günümü tamamladım mı? Tamamladım. O yüzden PyCharm konusunda da artık bir tık ön yargım kırıldı gibi. Bakalım yüz günün sonunda tam bir Python, PyCharm kullanıcısı olacak mıyım? Merak ediyorum.